Şarkıcı Özcan Deniz'e ait Uskumruköy'de yer alan üç villanın çevresine ruhsatsız yapılar inşa edildiğinin tespit edilmesi üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti. Özcan Deniz beş Mart'ta şüpheli sıfatıyla ifade verecek. Ayrıntıları C N N Türk muhabiri Merve Tokaz'da kameraman Can Şahiner'in haberinde izleyelim.
Şarkıları, filmleri, rol aldığı diziler derken sanatçı Özcan Deniz bu kez de kaçak yapı soruşturmasıyla gündemde.
Suçlamaların adresi Özcan Deniz'e ait Uskumru köydeki üç villanın çevresine yapılan kaçak yapılar. İşte bu kapsamda sanatçı Özcan Deniz iki ayrı suçlamayla, yani imar kirliliğine neden olma ve kültür tabiat varlıklarını koruma kanununa muhalefet suçlamalarıyla ifadeye çağrıldı.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı İmar Suçları Soruşturma Bürosu tarafından yapılan incelemede ruhsatsız ve izinsiz şekilde sit alanı içinde yer alan bölgeye havuz ve ilave kapalı alanlar eklendiği tespit edildi. Soruşturma kapsamında Özcan Deniz şüpheli sıfatıyla beş Mart'ta savcılıkta ifade verecek.
Ruhsatsız yapı yapanlar, imar izni olmadan yapı yapanlar, inşaat yapanlar bu suçun cezasıyla karşı karşıya kalabilirler. Bu kanuna aykırı bir durumdur. Mutlaka site alanında bir inşaat yapıyorsanız ya da bir site içerisinde inşaat yapıyorsanız ilgili yerlerden mutlaka izin veya alınması gerekiyorsa ruhsat alınması şarttır.
Peki sanatçı Özcan Deniz'e yöneltilen iki suçlamanın kanunlardaki karşılığı ne?
Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu'na muhalefet suçu iki yıldan beş yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılıyor. İmar kirliliğine neden olma suçu da bir yıldan beş yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılıyor. Suç tipleriyle suçlanan şüpheliler hakkında savcılık ilgili kanun hükümleri gereğince bir iddianame hazırlar ve buna istinaden haklarında bir ceza davası açılır.